Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Kart Ride oyunundayız ve bugün kart arabasına binip yolun sonuna gitmeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte kart arabasına binip tepedeki Giga Noob'un yanına gideceğiz. Dostum, Giga Noob dostum. Giga Noob'un yanına gitmek için hazır mısın? Dostum varabilir miyiz? Bilmiyorum varabilir miyiz varamaz mıyız? Ama arkadaşlar tepede bizi ne bekliyor bilmiyorum. Tam onun ağzından midesine gireceğiz ve Kaslı Noob bizi yiyecek mi yiyemeyecek mi bilmiyorum. Roblox'ta en saçma oyunlar listesinde gene bir yerlere girebilir diye düşünüyorum. Başlamadan önce de tam burada like atmayı unutmayın. Şu sesi duyanlar like'ı göndersin. Dostum sesi duyanlar like atsın dostum. Benim sesim geri gidebilir.
Dostum sesim gitti ya.
Arkadaşlar bana sesi gitti. Hemen like atın lütfen. Dostum geri geldi. <laughs> Okey hadi gel gidelim. Şimdi başlama yerine geldik. Bak burada arabalara binme yeri falan var. Kart arabalarımızı spamlayalım. Spamlayıp gidiyorum. Dostum tamamdır. Hadi çıkalım gel. Yan yana binelim, yan yana binelim. Atla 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 panda. Panda çabuk atla panda. Allah Allah bindiler panda, bindiler panda, bindiler. Dur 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 şuna binelim, şuna binelim gel. Gel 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 gel. Gel panda gel. Gel. Ah bu araba tek kişilik mi? Bu araba tek kişilikmiş. Dostum seni çıkardım. Dur geldim. Geldim geldim. Aha bindik. Okey. Hızı ayarlıyorum 28 gazla. Aa arkamıza biri daha bindi. Dostum varacağız mı? İnşallah varırız. Abi rüzgar. Rüzgar dur. Rüzgar dur. Önümüze çocuk çıktı arkadaşlar. Şimdi yolumuz çok uzun ve manevralı. Ana 4 kişi bindik arabaya. Dostum otobüs gibi gidiyoruz. Abi şuraya tuşa basmayın sakın. Abi tuşa kim basıyor? Abi basmayın tuşa. Dostum hızlı kim 70 yaptı? Allah sizi ne yapmasın. Allah sizi ne yapmasın ya. Allah sizi ne yapmasın ya.
Dostum Allah bu ne yapmasın be dostum. Yamuduk be dostum.
<laughs> Bin bin bin. Tekli bindim, tekli bindim, tekli bindim. 25. Ya arabanın üstüne niye çıkıyorsun? Dostum ben oturacak yer yok. Abi arabanın üstüne niye duruyor? Abi bunlar da yolun üstüne atlıyor. Abi ben gazlıyorum arkadaşlar. Ben gazlıyorum arkadaşlar. Hızı 28 yaptım. Bir dakika dur. 30. O be. Panda. Panda düşeceksin sen. Dostum böyle giderim he. Nasıl gideceksin abi? Oturduğun yer yok. Arkadaşlar yola bak çok uzun. Sonunda ne bekliyor da bilmiyorum. Sürprizmiş. Sonunda güzel şeyler varmış oyunun ama. Ana bu var ya çok uzun panda. Dostum azıcık gaz be dostum. Azıcık gaz veriyorum. 34 gidiyor araba şu an. Ya orada nasıl durmaya başarıyorsun çocuk sen ya. Dostum vallahi bir sallarsak uçarız. Abi bak arabayı takla attıracaksın he. Basamıyorum ki sayende. 37, 40, 40 Allah. Allah değişik bir yerlere doğru geliyoruz. Oo. Saray gibi, kale gibi bir yere geldik. Giganop'a bak. Dostum adama bak dostum. Adam sabahtan akşama kadar spor merkezinde çalışmış. Roblox spor merkezinde yememiş içmemiş kas yapmış. Giganoob. Bacon bunu görmesin. Bacon'larla savaşıyorlardı. Ana kafası da Bacon'lı bu arada. Bacon Giganoob. Ana kalenin içinde bir tırmanma yeri var. Aa panda şuradan aşağıdan yukarı tırmandığında kaleye gelebilirsin. Merdivenler vardı. Dostum nasıl duruyorum? Ya var ya başımıza bir şey gelecek ya. Harbi diyorum başımıza bir şey gelecek ya. Vallahi bak başımıza bir şey gelecek arkadaşlar. Dostum tamam hiçbir şey olmaz. Bak. Sıkıntı alacak panda. Hızı arttırıyorum.
Dur viraja gelmişiz. Gidiyoruz tamam. Aa, arkamızdan bunlar mı geliyor yoksa? Aa, bunlar önümüzde sanırım arkadaşlar. Aynen. Biz onların arkasındaymışız. Dostum hadi gazla geçiyoruz. Dur hızı arttırıyorum, 58 yaptım. Anam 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 anam. Ya çocuk. Lütfen çekilin abi. Dostum orada trafik var dostum, sakın gitme dostum. Hayır. Hayır. Aa geçtim. Hayır. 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 Kız çekil. Dostum rayların üstünde gidiyorum dostum, bana bak dostum. Allah seni ne yapmasın çocuk.
Dostum ben ne yapacağım? Aşağı atla, aşağı atla. Önümdeki kızı çekil abi çekil. Abi önümden çekil. Saçım şekil önümden çekil. Fren yaptı.
Abi benim hızımla oynuyor. Abi bana dokunarak hızımı değiştirdi arkadaşlar. Abi benim arabayı eksiye götürdü. Abi ne yapıyorsun abla? Aha onun arabasına bindim. Ben de onun arabasını şimdi gazlıyorum o zaman. Al ben de senin arabanı bozuyorum o zaman. 49. 60 70. O benim arabamın ayarlarıyla oynadı. Ben de onun arabasının ayarlarıyla oynadım. İkimiz de düştük. Dostum boyun bitmez be dostum ya. O zaman gel. Kimle gidiyor bu ya? Arkadaşlar panda <laughs> binmiş birisiyle gidiyor şu anda. Okey ben o zaman araba yolundan gideyim. Hey durun. Dostum ne yapıyorsun? Durun durun araba yolundan gidelim. Allah'ım durun lütfen durun. Gel panda gel. Al işte aşağı düş. Araba yolundan da çıkılıyor. Oradan çıkmayı deneyelim. Ya da ben tek başıma mı gitsem arkadaşlar ya? Bunlar gidiyorlar şu an panda ile birlikte galiba. Heh, gel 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 panda gel. Panda gel. Gel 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 gel. Şurada bir arabalı yol var arkadaşlar. Bir de bunu deneyelim. Gel belki bunu yaparız. İki tane araba spamlıyorum. Abi biz buraya geliyoruz. Herkes buraya geliyor. Araba spamla yolun sonuna kadar gidelim. Allah seni ne yapmasın ya. Dostum gaza bir bastım direkt uçtu. Bu nasıl araba? Ya normal bas gazı lütfen panda hadi. Gel hadi arka arkaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben hayatımda böyle zor bir kart oyunu görmedim bu arada. Gerçekten de çok zormuş. Giganop'a varmak böyle aşırı zor yani. Adam ta ağzının olduğu yere nasıl varacağız? Abi arabaya bin. Sen de kendine araba çıkar panda. Dostum süremiyorum süremiyorum. Abi arabalarımız gitti panda, lütfen kendine araba çıkar lütfen. Lütfen oyundan çıkacağım şimdi. Allah'ım. Dostum yoldan çıktı. Ya ne yapıyorsun panda ya? Ne yapıyor panda ya? Niye böyle sürüyor ya? Nereye gitti bu arkadaşlar? Oha. Ona araba takla attı. Abi bu nasıl yolmuş böyle o? Oo, arabalı yolu da zormuş ha. Ben gidiyorum. Dur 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 geliyorum, çözdüm. Gel gel. Yukarıdan aşağı biri düştü abi arabayla. Çocuk yukarıdan aşağı araba yolundan düştü. Herkes yukarı çıkmak için her yolu deniyor arkadaşlar. Bakalım buradan çıkmayı başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hadi. Haydi lütfen. Haydi papi. Oo, kulenin olduğu yere geldik. Bu iş buradan olacak büyük ihtimalle. Araba yolundan çıkılmıyor. O araba vuruyor abi, araba vuruyor. Oo, aşağı uçacağız. Oo!
Hay! Çok iyiydi. Allah'tan yoldan çıkmadık arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, kurtar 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 lütfen. Heh. Arkadan gelen var mı? Yok. Oo, rampaya bak. Giganoob geliyorum abi. Abi araba yokuş yukarı çıkmıyor. Abi. Abi senin oraya varmak ne kadar zor Giganoob abi. Dostum kart yolundan 1 milyon saat sonra gidersin. Evet, kart yolundan gitmesi çok zormuş. Aha, araba yolundan geldim. Şurada zor bir yol var. Oraya geçersek tamamdır. Hayır. Hayır. Lütfen. Bir dakika. Buradan hızlı geçmemiz lazım. Hadi lütfen. Haydi lütfen. Aa, hadi sen yaparsın bu araba. Araba yaparsın araba. Araba yaparsın araba. Arkadaşlar bu kadar zor yol yapılır mı abi? Bu kadar zor yol yapılır mı abi? Oğlum çıkamayalım diye her şey yapmış ya. Dostum neredesin? Oy, ben aşağıya görmüyorum şu an. Çok yukarı çıktım ben de. Ben aşağıya görmüyorum şu an. Çok yukarı çıktım. Haydi lütfen ya. Lütfen ya. Şurada bir taklaya gelmedim. Lütfen. Lütfen. Abi lütfen çık oradan. Abi nasıl çıkıyor bu araba? Her an aşağı uçacakmışım gibi hissediyorum. Ona sona geldim. Panda geldim. Dostum şaka yapıyorsun. Harbi diyorum geldim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar başardım. <laughs> Lay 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 lay. Onun adı Heron Puppy. İşte bu. Of. Her şey alabiliyoruz mu? Onu her şey alabiliyoruz. Nasıl çalışıyor bu? Bonk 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 yapmıyor. Bu ne abi? Ana altıma sandalye koyup oturabiliyorum. Mükemmel. Şemsiye var. Ne yapıyorsun? Aha! Ana! Şezlong geldi. Kumdan kale geldi. Sihirbazlı oyuncaklar. Ana arkama araba geldi. Polis arabası sesi geliyor bir yerden. Ne oluyor abi? Arkadaşlar şunu alalım. Oha, roket var. Oha, bu neymiş arkadaşlar? Oo, ışınlanma aleti geldi. Abi buradaki oyuncaklar çok güzel. İçeyim bakayım ne olacak. Hey, keşke içmeydim. Dostum ne oldu? Abi küçücük oldum. Abi bu neymiş? Oha. Roket gibi bir şey koyduk galiba. Uçuyor mu acaba? Ana üstüne girince uçuyormuş. Oo, çok iyi. <laughs> Arkadaşlar. O ne güzel oyuncaklar varmış. Dostum ben gelemedim be dostum. Ben de onları görmek istiyorum ya. Tamam tamam ağlama. Getireceğim aşağıya bakarsın. <laughs> Buraya gelemedi panda arkadaşlar. Penguen. Hayır penguen değil. Değişik bir şey yaptım ha. Vallahi ne yaptım anlamadım arkadaşlar. Şunu alalım bir de. Artık buraya geliyor. Ne oluyor abi? Abi nasıl bir iksirdi öyle arkadaşlar? Şu neymiş? Tuz gibi mi? Suya benziyor arkadaşlar, bakayım. İçiyorum. Kavanozu açtık. Aa, kavanozun içinden şey çıkıyor. He.
Vay! Ne güzel çalıyoruz bunu. Şu neymiş? Aha zil. <laughs> Çok akıllı saat. Akıllı saatimi takayım. Aa, değişik bir şeye dönüştüm. Olamaz, eski halime dönmek istiyorum. Çikolata. Click the player challenge them diyor. Bir oyuncuya challenge davet edebilirsin diyor. Fıçı var bakayım mı? Aha. Fıçı attım. Patlıyor mu yoksa? Ona patlıyor olabilir ha, kaç. Patlıyormuş gibi hissettim arkadaşlar. Köpek var, robot. Ona fıçı yukarı doğru gidiyor. Ana köpeğim var. Dostum şaka mı yapıyorsun? Evet köpeğim var. Muz atalım. <laughs> Aa, üstüne basınca düşüyorum. Meganop'u geçtikten sonra buraya geldiğinde oluyor hepsi. Ve obi gibi değişik şeyler var. Dur bakayım bir de bunlara bakalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, kral kim oynuyorsun tepede? Çok iyi. Oradan gittiğinde kral kim oynuyorsun arkadaşlar. Ve tekrardan bütün her şey geliyor. Okey, ben aşağı geliyorum. Dostum gel bir göster bize. Geliyorum, hazır mısınız? Aşağıya nasıl gidelim arkadaşlar? Aşağı uçarak gidelim. Rokete dönüş. Bu beni şimdi kocaman rokete dönüştürsün. Uhu. O. Geliyorum. Ona roket patladı. Ben oraya nasıl geleceğim? Bir dakika şunu koyup. Havai fişek açılıyordu. Ha, havai fişek diyorum ya. Heh. Paraşütte geliyorum. Noob'un içinden geçiyoruz bak şimdi arkadaşlar. Gelebilselerdi böyle geleceklerdi. Ama kart arabasıyla gelmek çok zor. Ama aşağı inip bir kere daha tek başıma deneyeceğim. Wow, geliyorum. Dostum hepimiz kart arabasıyla geziyoruz. Size doğru geliyorum şu anda. <laughs> Arkadaşlar orada kart arabasıyla geziyor hepsi. Onlara doğru gidiyoruz, tamam mı? Araba yoluna bakayım birisi var mı? Araba yolunda kimse yok arkadaşlar. Çünkü buraya varmak çok zor. Venus'ta sadece Heron Papi var şu anda. Onun adı Papi. Aha şurada birisi var. Bakayım panda mı? Oraya doğru geliyorum. Bakayım bu kim? Bakayım bu kim? Bakayım bu kim? Anna Bacon. Kardeş selamun aleyküm. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın. Bütün prop şeylerim gitti. Öldüğümde inşallah onlar geri gelir. Hayır. Aa, burada doğmuşum zaten. O artık ben Winners bölgesinde doğuyorum arkadaşlar. El arabasını alayım, pandayı bunun üstüne atarız. Koşu ayakkabıları taktım kendime. Şuradan şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Oyunun ortasına atlayalım arkadaşlar. Tam oyunun ortasına geldim de aşağı ineceğim. Lum da da dum da da dum da. Rüzgar Ateş bu arada bizim takipçi galiba. Sana selamlar Rüzgar buradan. Dım da da dım da da dım. Panda yukarıda galiba arkadaşlar. Dım da dım da dım da dım da. Çocuğu arabaya sürüyorum. Bakın bu arada burada başka şeyler var arkadaşlar ama bunlar Robux'tu galiba. Mesela bunu aldığınızda büyük ihtimalle evet balonla tepeye doğru çıkma imkanı falan sunuyordur size. Neyse bir kart arabası çıkarayım şimdi pandayı bulayım. Dostum hadi gel, ben yukarıdayım. Dur geliyorum. Gaz verdim, gaz verdim. Ne yapıyor bu arabayla, takla atıyor. Abi dur. Rüzgar sakın önüme atlama Rüzgar dur. Bu sesi nasıl çıkarabiliyor ya biri? Polis arabası sesi yapıyor biri arkadaşlar. Giganop'a giden kimse yok ya. Bir tık ben varım. Bakın Heron Papi. Halfway çok az kaldı da 1, 2, 3, 4 kişi var. Pandalar yukarıda bir yerde.
Şu an var ya 46 hızla geliyorum. Dostum o hızla rahat geliyorsun. Aynen aynen, bu hızla rahat geliniyormuş. Böyle böyle saatler sonra. Aa, checkpoint noktası varmış. Aa, pandalar gördüm, oradalar. Şurada dönüyorlar arkadaşlar. Abi ne yapıyorsunuz orada? Aa, birisi aşağı uçtu oradan. <laughs> Abi ya. Çok komik arkadaşlar. Abi oraya nasıl varacağız? Çok zor. Oo, çok uzun orası. Ama ilk checkpoint noktası orası arkadaşlar. Dur bakalım. Bir tık daha arttırayım mı? Ölürsem de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu bırakacağım ölürsem. 52 yaptım. 52 yaptık. İyi gidiyoruz şu anda. Biraz daha arttırayım arkadaşlar. 55 yaptım arkadaşlar. Burayı dönmez kesin. Hadi dur düşüreyim. Düzlükte basmam lazım. Hadi 46. Arabayı durdurdum yanlışlıkla. Aha iyi geldim. Aha. O kim oradaki? 52 yaptım. Abi çok hızlı gidiyor 52 ile arkadaşlar. 52 de çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Sanırım panda arkadaşlar. O dur bakayım. Aynen panda. Panda geliyorum. Dostum sen misin? Evet. Aa, yakaladım seni. Arka arkaya gidiyoruz. Çabuk hızlan. Çabuk hızlan. Çabuk gazlaman lazım. Çabuk gazlaman lazım. Bana çok hızlı geliyorum. Çabuk gazla. Dostum hızlı düşür ya. Bana vurma sakın. Dostum yukarıdaki şeylere bakacağım lütfen. Çabuk gazla, çabuk gazla. Duramıyorum, benim fren yok. Benim de fren yok. Benim de fren yok. Abi 30 yapma. 30 yapma, gazla. Gazla 55 yap, 60 yap onu. Arkadaşlar ilk checkpoint noktasına geliyoruz. Hadi bak ölmeyelim, burada checkpoint alacağız. Eğer orada ölmezsek oradan devam edeceğiz. Oo arkadaşlar ateşli kılıca bak. Ya hayır ya. Hayır ya, araba yan döndü ya. Hayır ya. <laughs> Hayır. Dostum yalan oldun gittin. Ben bitiriyorum arkadaşlar burada. <laughs> Gerçekten bitiriyorum ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben zaten Winners bölümündeyim arkadaşlar. Kaybedenler aşağıda. Biz Winners'ta bir tek Aeropoppy var. Güzel boymuş, eğlenceli boymuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölüm ve videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.